Selçuk Üniversitesi Dilek Sabancı Devlet Konservatuarı tarafından düzenlenen Bahara Merhaba konseri pandemi nedeniyle sanal ortamda erişime açılarak üniversitenin YouTube kanalından canlı yayınlandı.
Elem çekme gönül, böyle kalınmaz.
Mini konseri Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'la Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat ve Profesör Doktor İlhan Çiftçi de izledi. Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, Selçuk Üniversitesi'nin uluslararası standartlarda eğitim verdiğini söyledi.
Selçuk Üniversitesi yetiştirmiş olduğu gençleriyle birlikte hem dünyada hem Türkiye'de farklılığı ve farkındalığını hissettirmeye başlamıştır. Dilek Sabancı Devlet Konservatuvarımız da yetiştirmiş olduğu gençlerle birlikte dünyada önemli başarılara imza atmış, ülkemizde de güzel ve başarılı eğitimciler ve sanatçılar yetiştirmiştir. Bu da bize Selçuk Üniversitesi eğitim kalitesinin ve aynı zamanda Dilek Sabancı Konservatuvarımızın eğitim kalitesinin ne üst düzeylerde, uluslararası standartlarda olduğunu göstermektedir. Bu da bizim bir mutluluk kaynağıdır bizler için.
Konservatuar Müdürü Profesör Doktor Oğuz Karakaya ise uzaktan eğitim sürecinde hibrit modelini uygulayarak öğrencilere mağduriyet yaşatmadıklarını belirtti.